Başörtüye düşman, Kur'an'a düşman, peygambere düşman, İslam'a düşman. Uyan Müslüman, uyan, uyan. Artık uyanma zamanı gelmedi mi ya? Yıkamazsınız diyeceksin. Kur'an kursumuzu yıkamazsın. Medresemize kilit vuramazsın. Hafızları susturamazsın. Eski devir bitti kardeşim. Allah'ın izniyle artık bunlar amacına ulaşamayacak. Ahir zamanda en gür seda İslam'ın olacak. Allah o günleri görmeyi nasip etsin. Amin. İslam. Davamız İslam. Gayemiz İslam. Derdimiz İslam. İslam yoksa ben niye varım? Peygamberime hakaret edildiği zaman susacaksam, susan dilim kurusun. Onun davasını anlatmayacaksa bana yazıklar olsun. Evet, niye varız ya? Niye varız? Susacağım, konuşmayacağım, korkacağım. Olmaz. Olmaz. Vakit olsa da daha çok şey anlatsam, daha çok konuşsam. Ah Müslüman kardeşlerim, ah. Dertliyiz, dertli. Böyle sesimi yükselterek konuşuyorum. Hakkınızı helal edin. Ama bir derdim var, ondan konuşuyorum. Bir derdim var, ondan konuşuyorum. Bir gayem var. Benim bir amacım, bir gayem, bir davam var.